Arkadaşlar bugün size Karamelli Pixie'nin hayatını göstereceğim şu anda. Karamel bu. <laughs> Pixie bu. Pixie, Pixie, Pixie. Neyse şimdi karamelden başlıyoruz. Karamel ne yapacağım? Oldu bak. Bak gördünüz mü? Benim ağzıma sürüyor. Bak. Bir de Pixie'ye bakın. Havlama. Allah. <laughs> Ha oyun oynuyor istiyor. Bak gördünüz mü? Böyle alacak gibi yapıyor işte. Gidimin aha da düşüyor. Düşüyor.
Kuşa çıkmış. Sen salonda oynadın.
Allah ayağımdan oldu. Hı. Pixie. Pixie gel. Karamel. Ha o bez benim. Karamelin bezi. Karamelin bezi. Karamel. Karamel. Karamel şu anda ne? Benim kafasına. Pixie bak. Karamel. Ay Pixie'nin kafaya çarptı. Karamel. Oh! Karamel. Karamel. Dur karamelin kafasına atsam. Karamel ısırdığı yere bak. O Pixie Pixie kapmadı. Sonra kim? Bu da Lelide. Acaba kim beni kovalayacak? Pixie'nin kafaya aç. Kafasına gitmedi. Ya Pixie. Al sana sus. Ne oluyor Pixie? Pixie demir abi. Abi lütfen. Abi bir sus. O çok güzel.
Pixie gel.
Pixie bay bay. Ah, karamel de gitti. Allah'ım. Pixie ile karamel sana yapıyor. Görev onları kurtarmak. İyi. Bay bay. Koş abi koş. Karamelle Pixie gitti. Bugünkü videomuzdan bu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Hep.